Sema'nın mutfağından herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için yapımı oldukça pratik ama lezzeti efsane olan burma baklavanın tarifini hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Siz de bu şekilde çıtır çıtır bir baklava istiyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin derim arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Evet, bir çıtırtı daha duyalım. Şerbetimiz için öncelikle tenceremize altı su bardağı şeker, iki yüz milim bu arada bardağımın ölçüsü ve altı su bardağı su alıyoruz ve tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım ve içine bir dilim kalınca bir dilim limon atıyoruz. Kaynamaya başladığı andan itibaren altını kısalım arkadaşlar ve yirmi dakika kaynatıyoruz. yirmi dakika kaynatıp ocaktan alalım şerbeti, soğumaya bırakalım. Şerbetimiz soğurken biz de tatlının yapım aşamasına geçelim. Bir paket sekiz yüz gramlık baklavalık yufka kullanıyoruz. E, yufkalarımızı paketi açalım, bir miktarını alalım. Geri kalan kısmını tekrar katlayıp bir beze saralım. Kurumasını önleyelim çünkü baklavalık yufka e, çok çabuk kuruyor. O yüzden şekil vermesi zor olur, yırtılır. Yufkalarımızı tek tek açalım arkadaşlar. Tek tek alalım. E, alırken de dikkatli olalım. Yırtılan bir yufka çünkü çok aşırı ince olduğu için çabuk yıpranıyor. Dikkatli bir şekilde alıp tezgahımıza serelim. Üzerine üç su bardağı toplamda cevizimiz var. Çekilmiş ceviz veya fındık da kullanabilirsiniz, isteğe bağlı. Cevizimizi göz kararı üzerine serpiştiriyoruz. Her tarafına gelecek şekilde ama kenarlara çok fazla e, yaklaşmayalım çünkü dökülme yapar. Cevizlerimizi serptikten sonra e, ince bir oklava yardımı ile e, geniş tarafından olacak şekilde rulo şeklinde dolayalım arkadaşlar. Ve iki elimizle ortaya doğru büzüştürelim. Oklavadan çıkaralım, tepsimize dizelim. Bütün yufkalara aynı işlemi uygulayalım. Yufkalarımızı yaparken bu arada yağımızı da ocağa koyalım. dört yüz gram tereyağı, e, kısık ateşte erimesini sağlayalım. Tereyağımız erirken e, baklavamızı keselim bu arada. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben dört e, dilim olacak şekilde kestim diklemesine. Bu ölçülerden iki tane büyük dikdörtgen borcam doldu benim. E, tereyağımız erim, erirken üzerindeki köpükleri mutlaka alalım. Çünkü bu üzerinde yanma yapıyor piştikten sonra, güzel bir görüntü oluşturmuyor. Yağımız eridikten sonra bir iki dakika bekletelim. İlk sıcaklığı azıcık çıksın. Sonra tatlımızın her tarafına gelecek şekilde yağımızı bölüştürelim. Dibinde kalan tortuyu da kesinlikle e, tatlının üzerine dökmeyelim arkadaşlar. Onu da ayıralım dikkatli bir şekilde. Çünkü o da aynı şekilde yanma yapıyor.
Tatlılarımızı güzelce yağladıktan sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına güzelce üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişirin. İyice kızardığında tatlımızı çıkaralım fırından. Gördüğünüz gibi iki tane borcam oldu. Benim tatlımın pişmiş hali bu. Gayet güzel. Nar gibi kızardılar. Şerbetimiz, e, soğuyordu bu arada. Tatlının ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz ıslamak için. Bunun için ben yaklaşık altı dakika falan bekledim. Hani siz de bir bakın, böyle aşırı soğumaması lazım ama sıcak da olmasın, yani ilk sıcağı çıksın. E, benimkisi altı dakikada istediğim kıvama geldi. Evet, tatlımız soğuduktan sonra, ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetimizi her tarafına eşit bir şekilde paylaştırıyoruz. Her yerini ıslatıyoruz ve tatlımızı üzeri açık bir şekilde bırakıyoruz. Kesinlikle kapatmayalım, dinlenmeye bırakalım tatlımızı. Servis için en azından bir iki saat falan beklesin yani. İyice şerbetini bir çeksin. Gördüğünüz gibi gayet leziz bir tatlı oldu. Yapımı da oldukça pratik. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, tatlımın iki saat sonraki hali bu. Gördüğünüz gibi iştah açıcı bir tatlı. Tariflerimi beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Desteğinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu sesi de son bir kez size duyurmak istedim. Bitmiş hali bu. Çıtır çıtır bir baklava. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kesinlikle denemeye değer bir tarif. Hoşça kalın arkadaşlar.